Hayırlara vesile olsun kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle zengin olmak için 15 adımı paylaşacağız. Arkadaşlar bu videoyu mutlaka sonuna kadar dinleyin. Burada denilenleri harfiyen yaparsanız zengin olmamanız için hiçbir sebep yok. Evet, yalnız videoya başlamadan önce arkadaşlar videoyu sonuna kadar dinlemeyi, değerli yorumlarınızı videonun altında bizlerle paylaşmayı, kanala abone olup zil bildirimini açmayı ve videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim ve videomuza geçelim. Zengin olabilmek için 15 adım. Gel gelelim nasıl zengin olunur diye düşünüyorsanız öncelikle bunun için ne kadar çaba harcadığınızın farkında olmalısınız. Bunun için kendinize sormanız gereken soruları cevaplıyoruz. Herkes zengin olmak ister ama çok azı istediğini gerçeğe dönüştürebilir ve bunun nedeni pek çok kişinin doğru adımları atmayı bilmemesidir. Servet edinme yolunda doğru adım atmanın önemi genellikle gözden kaçırılmaktadır. Aslına bakarsanız hem doğuştan hem de sıfırdan zengin olan insanların belli başlı ortak özellikleri bulunmaktadır. Bu özellikleri sayesinde ne kadar dibe bassalar da pek çoğu yeniden zirveye ulaşmayı başarabilmiştir. Tüm dünyaya ilham veren başarı hikayeleri de bunu göstermektedir. Siz de istediğiniz servete kavuşmak istiyorsanız hedefinize pekala ulaşabileceğinize inanarak işe başlayabilirsiniz. İnanın bana. Şu an söyleyeceğim adımları sizi istediğiniz zenginliğe kavuşturacak basamaklar olacaktır. 1. Klişe demeyin ve işe inanarak başlayın. İçinizde ufacık bir tereddüdün olması bile sizi hayalini kurduğunuz zenginlikten alıkoyabilir. Dolayısıyla zenginlerin öyle üstün yeteneklerle falan yaratılmadığını ve onların da yola sizin gibi çıktığını aklınızda bulundurmalısınız. Hatta inancınızı güçlendirmek istiyorsanız zenginleri daha yakından tanıyarak işe başlayabilirsiniz. Bunu hayat hikayeleri gibi gerçek yaşamdan uyarlanmış motivasyon filmleri, motivasyon hikayeleri izleyerek de dinleyerek de başarabilirsiniz. Böylece zenginlerin geçtikleri yolları çok daha net görürsünüz. Örneğin Walt Disney'in Mickey Mouse karakterini bir zamanlar kaldığı köhne odadaki fareden ilham alarak yarattığını öğrenirsiniz. Ya da Jim Carrey'nin o meşhur mizah yeteneğini fakirlik döneminde hayata tutunabilmek için kazandığını görürsünüz. Bir zamanlar dibe vurmuş ünlü isimler hakkında bilgi edinerek zenginliğin aslında ne kadar ulaşılabilir bir şey olduğuna yürekten inanmalısınız. 2. Daha az uyuyup daha fazla çalışın.
İnanın bana, milyonerleri diğerlerinden ayıran en belirgin özelliklerinden bir tanesi de bu. Zaten yaptıkları açıklamalarda da bunu gösteriyor. Örneğin Tom Ford günde 21 saat uyanık kalıyor. Ünlü girişimci Elon Musk da 80-100 saatlik iş haftaları ile tanınıyor. Daha az uyuyup sıradan insanlardan çok çalışan daha birçok isim olduğu biliniyor. Yani zengin olmayı gerçekten istiyorsanız bunun için 8 saatlik uykulara ve memur gibi çalışma saatlerine veda etmelisiniz. 3. Mutlaka bir plan yapın. Tamam, hemen herkes gibi siz de zengin olmanın yollarını arıyorsunuz. Ama bunun için nasıl bir yol izleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Hatta daha doğru soru, zengin olmak için herhangi bir plan yaptınız mı? Çünkü ne yapacağını bile bilmeden hayatı boyunca zenginliğin peşinde koşan milyonlarca insan var. Doğal olarak da sonuç koca bir sıfır oluyor. İşte bu nedenle hemen şimdi yönünüzü belirleyin ve dümeninizi o tarafa çevirin. Kariyer yaparak mı zengin olmak istiyorsunuz? O zaman iş fırsatlarını değerlendirin. Kendinize yatırım yapın ve yükselmek için uğraşın. Anlayacağınız elinizde bir harita olmadan varış noktasına asla ulaşamayacağınızın farkına varın. 4. Daha çok kazanın. Zengin olmak istiyorsanız cüzdanınıza giren parayı arttırmalısınız. Az ya da çok. Bir şekilde mutlaka gelirinizi arttırın. Mesela terfi etmek için uğraşın. Zira öyle oturarak falan daha çok para kazanamazsınız. Örneğin patronunuzun gözüne girmek için çabalayın. Ekstra görevler alın. Aşırıya kaçmadan ödün verdiğinizi belli edin ve hak ettiğiniz pozisyona ulaşarak hem maaş hem mevki bakımından yükselin. Ya da ek gelir elde etmek için çalışın. Günde birkaç saatinizi ayırarak yapabileceğiniz işlere bakın. O kadar parayla ne değişecek gibi düşüncelerden vazgeçerek damlaya damlaya göl olur atasözünün doğruluğuna güvenin. Kısacası zengin olmak istiyorsanız gelirinizi katlamanın katı kurallarından biri olduğunun farkına varın. 5. Sürekli öğrenin ve gelişin. Zengin olmak için öğrenmek ve gelişmek için elinize geçen her fırsatı değerlendirin. Teknolojinin çığır açtığı günümüzde sonsuz bilgiye ulaşma kolaylığının avantajını kullanın. Kitap okuyun, yeni hobiler edinin, tecrübeler kazanın, dil öğrenin, kısacası asla yerinizde saymayın. Düne kıyasla daha donanımlı biri olmayı alışkanlık haline getirin. Dünyanın en zengin unvanına ulaşmış olan Bill Gates'in okumaya ve öğrenmeye neden bu kadar önem verdiğini düşünün. Mark Zuckerberg, Oprah Winfrey, Barack Obama gibi isimler de öyle. Bakın Mark Cuban bununla ilgili ne diyor? Okuduğum her şey halka açık. Herkes aynı kitapları ve dergileri satın alabilir. Ancak çoğu insan bilgi avantajını elde etmek için zaman ayırmıyor. Mark Cuban. 6. Yatırım yapın. Yatırımın yalnızca zenginler için olmadığı gerçeğini artık görün. Daha açık söylemem gerekirse yatırım yapmak için zengin olmak gereklidir görüşü yerine zenginler çünkü yatırım yapmayı biliyorlar görüşünü benimseyin. Tıpkı işleyen demir gibi işleyen paranın da pas tutmayacağını aklınızda bulundurun. Sizin için uygun olacak yatırım unsurlarını araştırarak paranızı yastık altında saklamak yerine daha çoğunu kazanın. Piyasaları takip etmeyi günlük alışkanlıklarınız arasına yerleştirin ve fırsatları kendi lehinize kullanmayı bilin. Tabii bunu yaparken sizi zora sokmayacak şekilde risk almanız gerektiğini de unutmayın. Yani Warren Buffett'ın da dediği gibi nehrin derinliğini iki ayağınızla birlikte ölçmeye kalkışmayın. 7. Size kaybettiren şeyleri veya insanları listeleyin. Bir tek gereksiz harcamalarınızdan değil, sizi zengin olmaktan alıkoyan her türlü engelinizden kurtulun. Etrafınızdaki dar görüşlü insanlardan bir arpa boyu bile ilerleyemeyeceğinizi düşündüğünüz işinizden, boş beleş uğraşlarınızdan ve benzerlerinden, ne bileyim, akşamlarınızı daha yararlı işler için harcayın. Hem eğlenip hem yeni bir şeyler öğreneceğiniz, ufkunuzu açacak hobiler edinin. Lüks mekanlarda bir şeyler yiyip içmek yerine çok daha az parayla, hatta belki de hiç para harcamadan vakit geçirmeyi öğrenin. Kendinize zaman ayırın ve düşünün. Bunları yaptığınızda ne kadar değiştiğinizi ve istediğiniz noktaya varmak için ne kadar yol kat ettiğinizi emin olun ki göreceksiniz. 8. Borçlarınızdan kurtulun. Zengin olmak için borçlarınızdan kurtulmanız gerektiğini bilmelisiniz. Daha doğrusu zengin olmak için öncelikle borç yönetimi hakkında başarıya ulaşmış olmanız gerekiyor diyelim. Sonuçta borçlarınızı ödeme konusunda başarısız oluyorsanız bir yerlerde hata yapıyorsunuz demektir. Ve zengin olma yolunda aynı hataları tekrarlamanız olasıdır. Benjamin Franklin de borç hakkında şöyle düşünüyor. Borç alan dert alır. Benjamin Franklin. 9. Kendinizi parçalamayın ama zamanla uyum içinde ilerlemeyi öğrenin. Tamam, 21. yüzyılın hızına yetişmek gerçekten çok zor. İş dünyasındaki rekabet gittikçe daha da kalabalıklaşan dünya ve gelişen teknoloji içerisinde oradan oraya savrulup durduğumuzun elbette farkındayım. Ancak başarılı ve zengin olmak için zamanın hızına ayak uydurmamız gerektiği de açıkça ortada. İşte bunun için de akıllıca hareket etmeyi öğrenmek gerekiyor. Zamanı etkili kullanmanın yolları hakkında bilgi sahibi olarak işe başlayabilirsiniz. Çünkü başarıdan uzak olanlar ya zamanla yarışanlar ya da zamanın çok gerisinden gidenlerdir. Siz iki büyük hatadan da uzak durarak tik tak sesiyle uyum içinde ilerlemeyi öğrenmelisiniz. Ve bunu yaparken tavşanın hızına, kaplumbağanınsa zekasına sahip olmanız gerektiğini aklınızdan bir kenara yazmalısınız. 10. Birikim yapmanın önemini kavrayın.
Çünkü birikim yapmak zengin olma yolunda atacağınız en büyük ve en kritik adımlardan bir tanesi. Eğer çoğunluk gibi birikim yapmaya para mı kalıyor, borç içinde yaşıyoruz diyorsanız o zaman sil baştan yapmayı öğrenmelisiniz. Bir yerlerde mutlaka ama mutlaka hata vardır. Örneğin sigara kullanan pek çok kişi bu zamanda birikimin imkansız olduğuna inanmakta. Hatta ısrarla bu görüşü savunmaktadır. Oysa ki bir paket sigarayı 15 lira verirken bu paranın kenara atılabileceği nedense hiç ama hiç düşünülmemektedir. Bu demek değil ki yalnızca sigara içenler para biriktirebilir. Demek istediğim birikim yapmamak için bahane bulmaktan kurtulup düzenli bir şekilde kenara para atmayı öğrenmelisiniz. Emin olun bu da diğer davranışlarınız gibi bir alışkanlık haline dönecek ve hayatınızı büyük oranda değiştirecektir. 11. Sağlığınıza özen gösterin. Bedensel, zihinsel ve ruhsal sağlığınıza daha fazla özen gösterin. Bunun zenginlikle ne alakası olduğunu sorgulamayın bile. Çıktığınız yolda başarıya ulaşmak için bütünüyle sağlıklı hissetmenizin kritik önem taşıdığını aklınızdan çıkarmayın. Unutmayın, hepinizin tanıdığı dünyaca ünlü isimlerin sabahın 4'ünde ya da 5'inde uyanıp güne egzersizle başlamalarının kesinlikle haklı bir nedenleri var. 12. Motivasyonunuzu korumak için yeni yollar keşfedin. Evet, zengin olmak imkansız değil. Ancak bu cümleyi istediğiniz şekle büründürüp yata yata rahat bir yaşama ulaşamayacağınız gerçeğini de göz ardı etmeyin. Diğer bir ifadeyle yürüyeceğiniz yolda zorluklarla karşılaşacağınızı bilin. Mesela yeri gelecek çalışmaktan sıkılacak, yeri gelecek her şeyi bırakıp eski, kolay hayat tarzınıza dönmek isteyeceksiniz. İşte böyle anlarda motivasyonunuzu korumak için ne yapmanız gerektiğini bilmelisiniz. Üzerinizdeki rehaveti atmak için durup sakinleşmeli, ileride ne kadar başarılı bir hayata kavuşacağınızı düşünerek karamsarlıktan kurtulmalı ve amacınıza sıkı sıkıya tutunabilmelisiniz. Ama böyle anlarda motive olabilmek için en iyi yolun kendinizi tanımak olduğunu da unutmamalısınız. 13. Kendi işinizi kurun. Kendi işinizi kurmayı düşünmekten vazgeçip bunun için harekete geçin. İş kurmak istiyorum, ne yapabilirim diyenler için öneriler hakkında bilgi edinerek ilk adımınızı atın. Başkalarının yanında çalışarak bir dereceye kadar zengin olabileceğinizin farkına varın. Akıllıca bir planı hazırlayacağınız ve geniş vizyonlarla kuracağınız işinizde başarılı olmak için tüm gereklilikleri yerine getirin. Önünüze çıkacak engelleri aşmayı ve yola devam ettiğinizde mutlak zafere ulaşacağınıza inanın. Warren Buffett'ın şu sözünü aklınızdan çıkarmayın. Zengin olacağımı her zaman biliyordum. Bundan bir dakika için bile şüphe etmedim. Warren Buffett.
14. Girdiğiniz ortamları değiştirin. Şimdiye kadar girdiğiniz ortamları düşündüğünüzde aklınıza neler geliyor? Örneğin en son ne zaman bir seminere katıldınız? Ya da en son ne zaman işinde uzman olan insanlarla bir araya gelip farklı konularda fikir alışverişi yaptınız? Bu sorulara cevap verdiğinizde size pek bir şey kazandırmayan, hatta belki de kaybetmenize neden olan kişiler, ortamlar yüzünden nelerden vazgeçtiğinizi göreceksiniz. Kısacası sosyal çevrenizde ve alışkanlıklarınızda yapacağınız değişiklikler profesyonellerle iletişim kurmanızı kolaylaştıracaktır diyebilirim. Zira işinde uzman olan, hedeflerini yüksek tutan kişilerle yakınlaşmanız, inanın bana sizi pek çok yönden geliştirecektir. Unutmayın, vakit geçirdiğiniz insanlar her zaman ama her zaman sizin aynanız niteliğindedir. 15 ve son. Zengin gibi düşünmeyi öğrenin. Evet, zengin gibi düşünmeyi öğrenmelisiniz. Onların bakış açılarındaki farkı görmeli. Fikirleriyle zengin olma hayali peşinde koşanlardan nasıl ayrıldıklarını öğrenmelisiniz. Mesela önce kendinizi düşünmeniz gerektiğini anlamalısınız. Başkaları için heba olmaktan vazgeçmeli, bu hayatın sadece ama sadece size ait olduğunu bilmelisiniz. Fırsatlara karşı her daim gözünüzü açık tutmalı, tutkularınızın peşinden koşmalı ve özellikle de alanınızla ilgili gelişmeleri dikkatle takip etmelisiniz. Sonuç, videoda önerileri gerçekten uyguladığınızda istediğiniz zenginliğe ulaşmanın mümkün olduğunu kendi gözlerinizle göreceksiniz. Önemli olan şey çoğu kişinin hayali olmasına rağmen neden bazılarının başarabildiğine odaklanmanız. Zenginlerin ya da hedeflerine ulaşan kişilerin yaşam tarzlarını dikkate aldığınızda hatalarınızı çok daha iyi göreceğinizden emin olabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu bize belirtmeyi, kanala abone olup yeni gelenler zil bildirimini açmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Ve bir dahaki videoda hayırlara vesile olsun da görüşmek üzere.